Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte film çekmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Abi ya, abi ya, abi ya, abi ya. Of, ne oldu? Ya of, uyusana ya paçoz. Uyumayacağım, sana ne? Uyuyacaksın paçoz. Uyumak istemiyorum. Tamam, ne yapayım? Ya tuvalete oturmasın, kalk. Sen de bez bağlıyor ablam sana. Neyse. Öf, susun ya. Saate bakayım. Saat daha 7, uyuyun. Öf, tamam uyuyacağız. Uyuyun hadi hadi. Ben de şu koltukta uyuyayım biraz. Evet, uyumayacağım. Bir şeyler düşünüyorum. Sabah olur. Of, hadi uyan abi, uyanacaktım. Tamam, bugün market günü yani. Bugün günlerden ne? Bakayım. Cuma. Aha abi, bugün cuma, enşeni kapa. <laughs> Ya. Neyse hadi. Bu hazırlanalım, markete gideceğiz. Ay. Ha, hadi hazırlanalım. Abla senin en sevdiğin kıyafet yok. Yok var. Bir kere. Bir dakika cidden. Neyse ben böyle geleceğim. Oldu abla. Üstüme de ceket atarım. Hadi gelin. Acaba ben nereye geleyim? Bununla gel işte ya. Yeni şey alacağız zaten. Kardeşin her zamanki gibi güzel sen ama çirkinsin biraz. Sensin o çirkin. Bana çirkin diyemezsin diyeyim. Öf, hadi gelin gideceğiz. Para alayım sula bunları sen. Tamam. Ya da direkt bunu al. Gel hadi gidiyoruz. Nerede? Unuttum. İlk önce ayakkabı alacağız.
Burada tam benim tarzım var abla. Şunu bırak. Bak bunlardan alalım mı? Bak senin istediğin tarz. Evet. Benim istediğim tarz bu abla. <laughs> Bu da benim istediğim. Baksana. Çok havalı. Ayakkabısını da giy. Ben bu takımı alacağım. Zaten zengoyuz. Nerede? Poşet. Hem de iki tane. Çünkü her şey almak istiyoruz. O çanta benim şey verir misin? O çanta benim de verir misin? Şu ayakkabı takımıma tam uydu. Ben bunları alayım. Ya da bu muydu ya? Bence de bu. Şu ayakkabıları da alayım ya. Şunu da mı alsa acaba? Bunu alsan gelsen sana alayım. Tamam. Bunu alalım. Öf, denemeden alalım. Zaten zenginim. Şundan iki tane, şundan da iki tane. Şunlardan da. Gelin hadi. Ya beni bekleyin. Tamam. Al sen onu ablası. Bakarak gezeyim. Şu güzelmiş alayım. Şu bardağı. Yağmurluk. Al oyuncak. Of abla oyuncak görürsen alacaksın. Zaten alıyorum ya. Hadi direkt şunu koy. Biz bunları aldık. Kaç TL? Tamam bedavaymış ilk gelene. Şimdi kıyafet. Ayakkabıcıdan arkadaşlar iki tane mi var? Yeni fark ettim. Oha.
Gelin. Abla benim ağrıdı ya. Bir saatte bunu taşıyorum. Al ne alacaksan al. Bak her şey var. Şu monttan ben alayım. Bunu. Öf, hepsini alıyor sana. Gerek yok, ben öderim. Alışveriş. Hadi gel bak. Bakım eşyalar benim için var burada. Bunlardan başka duramam. Hadi koşun, başka bir şey alacağız. Ay yanlış. Barbie şey falan alacağım. Bu cidden Barbie. Ay. Çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Dizişimi de göstereceğim. Görüşürüz.